İzmir depremle sarsıldı, yaraların sarılması için Türkiye'nin dört bir yanından destek yağdı. Desteklerden biri de Karali isimli çay firmasından geldi. Firmanın yönetim kurulu başkanı Mustafa Karali öncülüğünde deprem bölgesinde stand açıldı. Depremzedelere destek verildi.
Depremin ilk olduğu günden beri Karali Çayı yanımızdaydı. Yani standını buraya kurdular, sağ olsunlar. Yani şu saat bu saat değil. 24 saat boyunca Allah razı olsun durmadan bizlere hizmet verdiler. Yani bir de sağ olsun arkadaşlarımız olsun, standtakiler olsun durmadan bizlere yani sıcak olarak çaylarını demli güzel bir şekilde damak tadımıza uygun bir şekilde her zaman çay hazırladılar. Ve buradan Kara Ali Çay ailesine özellikle çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bizim zor günlerimizde yanımızda oldukları için.
Hani buradan alıyorum hep çayı sabahları kahvaltıya. İyi oluyor. Sevdik yani.
Firmanın satış sorumlusu Burhan Karakulak, Ege TV mikrofonlarına konuştu. Açtıkları standla depremzedelere destek olmaya çalıştıklarını belirtti.
Burada depremzede hemşerilerimize çay ikramımız var. 24 saat ikram yapıyoruz. Karali Çay olarak ilk günden itibaren karınca kararınca hizmet etmeye çalışıyoruz. Yaralara merhem olmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince 24 saat hizmet ediyoruz. Aynı zamanda depremzede vatandaşlarımıza çadırlarına çay hizmeti veriyoruz. Çaylarını ikram ediyoruz. İhtiyaçlarını, sorunlarını dinliyoruz. Yardımcı olabileceğimiz şekilde çaylarını, yardımlarını iletiyoruz kendilerine.
Teşekkür ederiz. Karali çaylarına çok sevdik, çok. 10 gündür buradayız, Karali çayını çok seviyoruz.